Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber taso oynayacağız. Tasolar kıral şakirli.
Sıra.
Bakayım, göster, yakından göster. Görmüyorum. Tamam.
Bana Şakir çıktı.
Bakayım.
Bana da o sıktı. Bana da yaslı kadın sıktı.
Bana da içlik adam çıktı.
Yaşlı teyzeye bak. Bakayım.
İçlik adam.
Uy. Bana da ayı sıktı.
Pala bıyık bunun adı. Evet, pala bıyık.
Bana bu sıktı.
Bana tabii ki de Mirket çıktı.
Bakayım belki. Aa, boşmuş Zafer seninki. Bakayım.
Mirket.
Bana aferin Necati.
Bana öğretmen çıktı.
Canavar Necati. <laughs>
Bana siyah öğretmen çıktı.
Öğretmen. Hepsi mi var acaba içinde?
Aa, bana bir tane daha değil sıktı. Bana bir tane daha değil sıktı.
Evet, bu farklı olanlara.
Peyami Dede bunun adı.
Çünkü bunun içinde Mirket vardı ve Mirket çıktı.
Benimkinde birazcık yırtılmış ama şey he uzaylı.
Kim bu? Uzaylı mı?
Yani aynı bana benziyor. <laughs>
Oy. Anne bunun sakalları var mı?
Necmi mi bu?
He.
Bakayım.
He, Necmi.
Necmiye.
Aa, bana göre. Aa, bak boz ya bak. Allah.
Tanju.
Aa, bak anne öbür tarafına bir bak.
Kar canavarı.
Ama ben öbür tarafına bak.
Tanju.
Tanju.
Aha, bu da boz değil bir tane şey. Ama bak boz.
Uzaylılar. Bundan sonra hepsi aynı çıkacak herhalde.
He, o.
Kaç tane?
Yıldız Necati.
Necati.
Nasıl onlar hepsi de farklı farklı. Aa.
Kar canavarı.
Kime Remzi çıktı?
Bak o çıkmamıştı sanki, yoksa. Çıkmış mıydı?
Çıkmamıştı. Çıkmamış.
Aa, boz. Hani boz. Yani aynılar.
Yine Necati. <laughs> Bana hepsi Necati.
Ha, buraya dizin hepsini, sonra oynayacağız.
Aa, karton var. Anne şuradan karton var.
Evet.
Şakir bu çıktı mı kimseye? Bu Şakir ama bu böyle.
Yo, bu çıkmamıştı. Mesela işte hepsini alacağım. Bu boş.
Anne Şakir burada.
Bu çıktı mı?
Farklı Şakir ama bak. Biri mi?
Burada bu çıktı mı?
Aa.
Kadriye çıkmamıştı. <laughs> Kadriye de çıktı.
Anne. <laughs> Ha, bende ikisi de aynı çıktı üst üste.
Oy. O karpuz var.
Canavar karpuz.
O iki kez çıktı galiba.
Çöplerinizi kenara alın.
Anne, anne o karpuzdan ilk kez çıktı.
Anne bana üç tane üst üste geldi.
Aa, bir tane daha. Anne. Çok güzel tasolar.
Ya bak bana üç tane üst üste geldi aynı.
Bana 3 tane kar canavarı geldi. Aa, seninkinde var aynısı bak.
Canavar Şakir.
Anne, bana babamınkinden aynısı.
Gördüm.
Ya bana her zaman üst üste çıkıyor, bu ne ya?
Anne, birleştir. Anne birleştir.
Bana yine bu çıktı.
Koy oraya. Hepsini dizelim. Çabuk aç ama biraz hızlı aç.
Al tasın.
Koy diz.
Ne?
Fehmi dede geldi.
Bana da Peyami'de de geldi.
Fehmi dede.
Aa, kalp.
Remzu geldi bana, Remzu.
Kalp. Hadi bak kalp.
Ay ne kadar güzelmiş.
İstersen o kalp al senden olsun.
Tamam benim olsun.
Kadriye.
Oo anne aynı. Bu nerede?
Anne 3 tane farklı Kadriye çıktı.
Bak bunlar farklı renkler hep.
No nerede? Heh. Allah abi. Abi sen niye benim yanımdakilerine basmıyorsun?
Çöplerinle şeylerini karıştırma ama.
Fehmi dede geldi, Fehmi dede.
Ne? Yaslı adam. Yaslı adam.
Bundan da 3 tane oldu.
Yaslı adam.
Tamam koyalım. Hangisi çıktıysa şey yapalım. Dizelim.
Anne merkez var mıydı?
Ferdun çıktı, Ferdun kim?
Anne, anne bak şunu
Bilmem.
Bu şey galiba Necati.
birleştir. Anne, anne birleştir ama birleştir.
Necati her zaman kafasına saksı düşürüyordu.
Birleştirmeyeceğiz. Birleştirirsek çok fazla var. Yer olmayacak fazla.
Fehmi dede yine.
Sen niye benim yanımdakilerine basmıyorsun? Benim yanımda bir sürü.
Bak açıyorum.
O kural.
Camaloko.
Yaşlı teyze kimseye çıktı mı yaşlı teyze?
Cumaloko. Bunun ismi Cumaloko.
Yaşlı teyze kimseye çıktı.
Burada.
He.
Evet, Zafer'e ilk başta zaten yaşlı teyze çıkmış.
Aa. Sekinin yanında.
Bana canavar Şakir çıktı.
Kadriye.
Şimdi de canavar Remzi.
Bana iki tane büyükten olsun.
Bu ne ya?
Ay.
Kaplan.
Anne iki tane büyükten olsun.
Ama bak bunların hepsi dördüsü bir bana üst üste geldi.
Tamam düz diz. Yine güzel bir şekilde üste koyma.
Anne, anne, anne al iki tane büyükten olsun.
Necati çıktı.
Anne al, anne al iki tane büyükten olsun. Anne, anne al bak iki tane büyükten olsun.
Üst üste koyma.
Bu ne?
Pala bıyık bu da. Çöplerini ayır Kübra.
Menajer. Menajer kim? Remzi değil ama.
Tamam koy oraya. Bunu da koy.
Ama tamam mı? Hani birisinde vardı. Sesini de gösterdi. Odur. Aa anne bas.
Kare canavarı geldi. 4 tane oldu kanarın canavarı. Yine bana fetişi çıktı.
Mirket. Anne bir tane daha mirket. Benim yanımda bir sürü var ama baksana.
Tamam anne.
Aa sakız sıkmadı.
Canavar karpuz çıktı bir de bana.
Bana da sık.
İçlik adam çıktı.
Bu ne üst üste? Aa.
Var mıydı kral şakirli? Tavşan.
Anne bu soğan gibi.
He?
Koy oraya.
Var mıydı anne?
Ne çıkmış?
He sık.
Diz. Bakma.
Evet. Yine canavar.
Aa. Ya anne ya bana ne tane aynı falan sıktı.
Aynı çıkacak bundan sonra, sanki kaç tane karakter var ki?
Uzaylı kral size çıktı mı uzaylı kral?
Uzaylı tek çıkmıştı.
Hani nerede uzaylı?
Ha bırak şimdi uzaylıyı açarız. Bak burada bir sürü uzaylılar var.
Aa, bu değişik galiba.
Aa. Yumuşak anne.
Yeşil uzaylı. Yumuşak uzaylı ne?
Abla. Yani abla da yumuşaktır.
<laughs> Ama yeşil uzaylı onun adı.
He anne.
Tamam değil. Bana Remzi'den başka hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> 3 tane açtım, 3 de Remzi çıktı.
Yine içlik adam çıktı.
Canavar Necati.
Görüyor birazcık. Aa bir tane daha Remzi.
Mırkat geldi mırkat.
Remzi de çıktı. Bir sürü Remziler oldu.
Hepsi Remzi.
Kürşat kimseye çıktı mı Kürşat?
Necati.
Aa bir tane daha tavşan kız.
Bilmiyorum.
Aa bak bir tane daha tavşan kız.
Size çöpleri buraya ayır, ben yoksa alamıyorum.
Anne tavşan da kaldı. Anne bir sürü tavşan.
Tanju. Tanju çıkmış mıydı?
Ters çıkmıştı bana tek.
Evet.
Anne 4 tane tavşan kız.
Canan Canan.
Anne 4 tane tavşan kız. Son 2 tane kaldı. Bir tane ablam nasıl?
Kaplan çıktı mı kimseye? Kaplan.
He.
He.
Çıkmıştı.
Abla son 2 tane kaldı. Birisini bana astım, bana karpuz adam sıktı.
Bana yine kaplan çıktı. Ay bu ne biçim bir şey.
Aa bana karpuz.
Tamam dur şimdi hepsini bir yakından bakalım.
Anne bana karpuz.
Biraz ekleyeceğiz.
Tüm karakterler içinde herhalde değil mi?
Evet bence.
Ama sanki birisi yok.
Hangisi?
Bu kalp var ya, bir de bunun yanında böyle dünya vardı. Beyin bir de kalp vardı.
Dur, bir iki tane daha var.
Beyin yok.
Ama bunların arkadaşları da yok.
Bunun arkadaşının bir tanesi bana çıktı. Bak burada. Bir tanesi yok, şişko böyle patates.
He, anne bak bunun bir tane, ama bak bir tane arkası var da öbürsü yok tek.
<coughs> Buluruz onu da sonra.
Ama bulamayız ki.
Şimdi hepsini, şimdi her kendinize bir tane seçin. Güçlü bir tane vurmak için.
Dakika.
Hı hı.
Cananlardan seçeceğim. Ondan cananları elime alayım.
Bakayım. Sen hangisini? Çabuk acele et.
Başka canan var mı? Yok. Tamam.
Oley, Kral Şakir'in girişi. Allah.
Tamam. Şimdi bunları üste dizelim. İki sıra yapalım ama.
Anne ben bir tane katıyorum.
Sonra geriden ters çevireceğiz bence.
Anne ben birisini tamamladım.
Ters koymamız lazım zaten.
Anne.
Ama 5 dakikada düşer. 5 dakika.
Niye böyle diyorsun?
Öyle olacak. Tek sıra nasıl olsun oğlum?
Tek sıra diye bence 3 sıra olursak. Hemen 3 sıra olsun. Bir tane de şuraya.
Üç sıra yapalım. Bir tane de şuraya. Bir tane... Ya. Of.
Anne.
<laughs>
<laughs> Anne ben yakıtıyor, sen yaptın.
Ya benim elimdeydi.
He.
Hadi bu da düşürsün.
Ama siz düzgün koymamışsınız galiba.
He. Ben sana katayım.
Düzgün koymanız lazım ki eğrilmesin.
Ben bir tane buraya da katayım bunun üstüne. Ay ters kat.
Bak çok eğri koyuyorsunuz şu an.
Anne dur. Bazılarını ters mi anladım? He, bazılarını ben ters anlamışım.
Hadi hadi Zafer hadi.
Ay anne. Kafası çok karıştı şu an Zafer'in. Sen bunları açtın, ben bunları açtım, Zafer bunları açtı.
Biraz buna biraz buna.
Ben en çok açmışım.
Çöplerimiz burada. Atacağız biraz. Dakikalarınız nerede?
Benimki burada. Sen ne oynayacaksın? Zafer abi kule.
Resim mi resimsiz mi Zafer?
Resimli.
Sen de resimsiz.
Resimsiz oldu galiba. Ben birim.
Resimsiz.
Değil mi ben birim?
Hadi at. Hı hı.
Anne Allah.
Ya of!
Oo.
Hadi.
Hayır.
<laughs> Hadi bekle.
Hayır.
Ata uf dakikam uçtu galiba.
Dakika nereye gitti? Git al dakikanı.
Bunu da dakikam yok.
Hayır hayır gitti, kapının yanına gitti.
Gelelim.
Evet. Ama ben yine atacağım değil mi? Öyle oluyor.
Evet. Hayır, atması lazım.
Anne ya. Ama yerdekilerini ne atması gerekti?
Evet.
Doğru.
Neyse.
Hepsini bırakacağım.
Hı hı. Önce yerdekilerini atman lazım.
Hadi at. Hadi.
Ya of.
Gelmedi. Sen bana gelecek.
Hadi sıra sende.
Çünkü bu çok güçlüydü.
<laughs> Çok güçlüymüş.
Sen vuramıyorsun ki bile.
Aa, gelmedi. Daha da kolaydır abla. Aa, geldi.
İkilik.
Geldi geldi.
Bekle, atacak geldi.
Anne geldi.
Ha.
İkilik.
Ya anne ikiliği kaptı ya. Oh, ikilik bana.
Ay. Gelmedi.
İkilik anne biliyor musun? Hani ikilik biliyor musun? Yani böyle anne ikisini birleştirip ortadan böyle vurabiliyorsun ortasına. Bak böyle işte. Ben birlik. Birisi benim, bunu alamaz.
Tamam hadi hadi. Niye şu şekilde yapmıyorsunuz?
Ama öyle var mı ben bilmiyorum ki.
He var.
Daha öyle yapmam var. Anne hile ya.
Hile değil ama.
Hile yapıyor.
Ah.
Hı hı.
Samet daha güzel oynuyor oyunu.
At bakayım.
Oo, hayır.
Oh, bunu yaparsan anlarsın. Hayır. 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 Hayır.
Alamadı.
Ay bir tane tek.
Hayır. Oh. Ben yaparım. Ben yaparım. Oley.
Hayır, hayır olamaz.
Tam üstüne at. Oo yeah.
Bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi.
Bu benim.
Tamam.
Aa, bu da geldi. Ha, bu gelmedi.
Limoncu geldi, limoncu geldi.
Gelmedi.
Hadi.
Tamam sıra bende.
Tamam bende.
Bende. Al. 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 Sıra böyle vereceğim. Bunu yapma bari. Al. Dediğini tutuyor, demediğini tutmuyor. Aa.
Oo!
Ver.
Olamaz anne.
Onu bu neye böyle sepsert?
Hayır. Ama.
Ne?
İki tane.
He. İkisini birden aldım.
Hayır. Hayır. Olamaz. İnşallah olamaz. Ay, iki tane geldi.
İki tane ikilik geldi.
Şu
İki tane ikilik.
Six mi?
birli, birli al.
Six mi? Ha billah. Aa. Sen niye seri yapmadın?
Unuttum.
Geldi.
Bizim zamanımızda öyle var mıydı? Ver.
Maalesef.
Aa, ana vurdu.
Birlik birlik ne oluyor anne?
Bunları sen sonra da ver şunu.
Geldi.
Yanlış vurdun ya.
Dakikamı niye alıyorsun? Ha, yani
Hayır.
<laughs>
<laughs> dakikam nerede? Koydun içine gelsin. Ha buradaymış. Ay bu da değil bu.
Ablanın dakikası nerede oğlum?
<laughs>
<laughs> Ha, orada.
Ha burada. İçine karıştırdın anne hepsini.
<laughs>
Anne, ablamın dokuz sana dedi, ben de Hadi.
Tamam hadi hadi.
Ama buradan dakikamı şimdi değiştirebilirim.
Hadi Zafer.
He.
Ne, ben attım birisini.
Ben değiştirebilirim.
Hadi at.
Birisini kazandım ama birisini kazanamadım.
At Zafer.
Ben de var ya vuramıyorum ben bunu.
Atsana, atsana.
Bir de böyle iki.
Bakın nerede?
Bravo.
Aa gelmedi. <gasps> Oh ne? Oh.
Oo, hepsini aldı. Şaka yapıyorsun.
Bir, anne bunlar var.
At.
Geldi birisi. Ver dakikamı.
Limoncu geldi, limoncu geldi.
Akşam.
Şanslısın ha.
Bayağı şanslı. O taşları niye anne oraya koyuyor? Ha, bari bir tane gelsin.
Ay dur bu gelmedi.
Çocuğum. Çocuğum. Hayır. Benimkime bak, bir de şuna bak.
Ablar, ablar.
Ben bunu yapacağım ikilik.
Birisi geldi.
İkilik.
Ah ver.
Olmadı.
Ver, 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 ver ikili.
Hayır, olamaz.
Seni vursaydın ya. Birisi geldi. Nasıl öyle yapayım? Gelmedi. Ha.
Böyle sürtüyorsun ama. Vur şimdi.
Anne sana babamdan daha hızlı.
Şuraya vur direkt. Vur ikiliye. <laughs>
Bu ikiliyi de vurabilirim. Doğru.
Vur.
Birlik, birlik ne oluyor birlik?
He.
Tam birlik.
Birlik. İkilik. Ha.
Hadi ya. Ha.
Onu alamıyorum.
Alıyor, niye alamıyor? Birlik de oraya gitti.
O ne?
Ya bana ne?
Elime değdi ama. Elime değdi.
<laughs> Sayılmıyor, ne oluyor? Hayır.
Ben bir kereden söyleyip yeneceğim. O geldi.
Şu ikilisine vur.
Ne?
Yapma.
İlk kere yaptı. Ben de ilk kere yapacağım.
Hayır.
Hayır. Kabul ettik mi etmedik. Hadi Kübra.
Bana her zaman ikincide geliyor. Birincide bilmiyorum ama gelmiyor. Ah geldi.
Hadi bakalım.
Bunu mu alayım? Tek
Oo.
Hayır.
Azam.
Zafer'in aynısıdır abi. Dakikası gibi aynı. Ha ben de. İki. No.
Of gelmedi.
Böyle vurunca alamıyorsun.
Daha kolay bence alamaz.
Ama
Hadi hadi. Şuraya vur.
Hayır ya.
Ben şöyle bir yaman alayım.
Öyle yapma, bu kadar açık değil, ne oldu?
Tamam. Bu kadar da. Aa, böyleydi.
O ha ha hi hu.
Vur.
Geldi.
Evet arkadaşlar şimdi ben vuruyorum. Çıktı.
Arkadaşlar geldi. Hayır arkadaşlar.
Geldi Necati, ben bunu görmemiştim.
Aa gelmedi.
Dakikan gitti, git dakikanı al.
Oha. Ay dakika nereye gitti?
Aa evet sen dakikanı. Hadi git.
Ha şimdi sıra yine bende.
Sıvır, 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 sıvır. Gelmedi. Gelmedi. Aklına esmedi.
Benim olduğunu unuttum.
Aklına kasmadı. Aklına basmadı. Aa ilk kere vurdum lan doğru.
Yo.
Evet ben bir lokma yaptım sonra böyle.
Yere vur. Böyle 1, 2.
Oo.
Oo, gelmedi sanki. Dakikam yine uçtu.
Aa, vur vur. Hayır bunların hepsini ben almam gerek.
Benim dakikam ta nasıl almalısın?
Benim almam gerek bunları.
Ben şimdi onu
Wow. Bir tane tek geldi. Abi bir tane tek geldi. Tam tek geldi, vurma. Vurma.
tamam vurmayacağım. Ay, sanki tasoya meraklıyım.
Ama ilk kere vurdum çünkü bir lokma tek vurdum.
Vay ben. Oo.
İki tane tek geldi. Hayır. Şekli.
Tamam.
Hayır.
Kiliyi de aldım mı?
3 tane.
Hayır.
Nasıl üç tane?
Ha dakikan bir tane.
Ama ya anne.
<laughs>
Vuramazsın inşallah bunu.
Yapacak bir şey yok.
Anne ya.
Zafer benden daha da çok.
Abi bir tane daha anne.
Şimdi sayacağız kim kazanmış kim kazanmamış diye.
Hayır.
Bundan sonra bir tane daha oynayalım. Evet evet. Sonun olsun. Hadi.
Önce sayalım.
Tamam.
Ah. Bence benimki daha çok.
Aa, bundan sonra bir tane daha oynayacağız ha. Aa, bu gelmiş.
Evet evet hadi.
Hadi.
Abi bundan sonra biz bir tane daha alacağız.
Hadi. Şuna vuruyorsun.
Karpuzlu.
İkilik.
Hadi.
İkilik yapamıyorsun ikilik.
İkilik yapabilirim.
Ha doğru. Vay vay.
Zaten bu kolaydır.
Kolay diyor, yapamıyor ya.
Al.
Hadi hadi.
Daha yeni yapamadı.
Oo, ikisini de.
Oo.
Şimdi ver dakikanı da. Ver.
Dakikamda veriyorum.
Bekle şimdi Zafer'inkini önce sayalım.
Ben söyleyeyim.
Hayır hayır.
Hı. Dakikayı da sayacağız.
Hı hı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Of çok fazla.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
Sıfırı kaç çıkmış?
31, 32, 33, 34, 35,
1, 32, 33, 34, 35,
36,
36, 37,
36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50,
39, 40, 41, 42, 43. Bence 50 tane var.
50,
51.
Ay ben geçen ki onu ne çok fazla.
51.
Benimki ancak 20 tane ya da 30 tane.
Aman aklımda tutayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
19, 20. Zafer kazandı.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36,
24, 25, 26, 27. 30 bile yok. O zaman benim bir dakika 41 olmuş.
Hayır.
37, 38, 39, 40, ha 41, 42, 43, 44.
Ha sen iki tane üst üste attın 41.
<laughs> Zafer kazandı.
Ama sen anne, anne.
Zafer 7 tane seninkinden daha fazla.
Anne hadi gel yine.
Evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz diyoruz. Bu videoyu burada kapatıyoruz.
Aa, bir tane daha. Anne, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha.